Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir yöntemle harika bir irmik helvası hazırlıyoruz. iki yemek kaşığı dolusu tereyağımı aldım. İçerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ. İsterseniz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Yağım eridi. İçerisine bir su bardağı dolusu irmik. Benim kullanmış olduğum irmik ince olanlardan. Kısık ateşte devamlı karıştırarak irmiğimizi kavuralım. on dakika içerisinde hazırlanan harika bir irmik helvası oluyor. İçerisine bir yemek kaşığı dolusu çam fıstığı ilave ediyorum. İsterseniz kullanmayabilirsiniz de. Kısık ateşte devamlı karıştırarak fıstıklar rengini alana kadar kavuracağız. Zaten fıstıklar rengini döndüğü zaman irmik de kavrulmuş olacaktır. Bir su bardağı irmikle şipşak anında irmik helvanız hazır oluyor. on dakikanızı almıyor. İster sade veya dondurmada servis yapabilirsiniz. Üstelik şerbet kaynatmadan harika bir kolaylıkla çok güzel bir yöntemle irmik helvalarınız hazır oluyor. Devamlı karıştırarak kavurdum. İçerisine bir çay bardağı toz şeker. İsterseniz daha az da kullanabilirsiniz. Kısık ateşte devamlı karıştırarak şekerle beraber iki üç dakika daha kavuracağız. Bu aşamada çok dikkatli olun çünkü tavanın altı sıcak. Bırakırsınız hemen şekerler de yanar. Bu şekilde karıştırırsanız çok lezzetli oluyor. Benim sürekli yaptığım helvadan bir tanesidir. Çünkü şipşak anında hazır. İçerisine bir su bardağı su ilave ediyorum. Normal su. Kaynatmadım. Görmüş olduğunuz gibi hemen kaynamaya başladı. Tavanın ısısıyla kenardan toplayalım ve beş saniye bu şekilde kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatacağız ve tencerenin kapağını da kapatıyoruz. Fazla kaynamasına gerek yok. Ocağın altı kapalı bir şekilde kendi kendine suyunu çekecek ve harika bir irmik helvası olacak. Ocağımızın altını kapatalım ve bu şekilde de beş on dakika dinlendirelim. Helvamı ben beş dakika dinlendirdim ve karıştırıyorum. Lokum gibi harika bir irmik helvası oluyor. Kum kum olmuyor, tam kıvamında. Bu yöntemi mutlaka deneyin, çok işinize yarayacak. Ben bir tane kalıpla servis yapıyorum ve ortasına da dondurma ile sunum yapıyorum. Biraz da çok az antep fıstığı. Rengini görüyorsunuz, harika oldu. Aynı şekilde de kıvamı da harika oluyor. Dağılma olmuyor. Yakından göstermek istiyorum sizlere kıvamını. Görmüş olduğunuz gibi kum kum dağılmıyor. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.